Merhabalar değerli dostlar, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Şu anda oldukça önemli bir fuardayız. Geleceğinizi şekillendirecek bir fuar burası. Çünkü burası üniversite tercih fuarı. Her yıl geleneksel hale gelen bu fuarımız bu sene 14. kez kapılarını açıyor. Şimdi bugün birbirinden değerli kurumlarımızı ziyaret ettik, onlara mikrofon uzattık ve o güzel kurumlardan birindeyiz. O güzel üniversitelerimizden birindeyiz. Beykoz Üniversitesi'ndeyiz. Beykoz Üniversitesi'nde değerli konuğumuz, aslında biz de onların konuğuyuz. Değerli hocamız Profesör Doktor Sayın Ahmet Kasım Han hocamızın konuğuyuz. Ahmet Hocam Rektör Yardımcısı Beykoz Üniversitesi'nde. Ahmet Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Hoş gördük gerçekten. Bir kere hem standınız hem de bütün bu akademisyen kadrolarınızla ilk günden itibaren arı kovanı gibi çalışıyor burası.
Evet.
Şahane. Öğrencilerimizin bu teveccühünü neye bağlıyorsunuz Beykoz Üniversitesi olarak galiba o etkileşimi yakaladığınız anladığım kadarıyla.
Hem etkileşimi yakaladık hem de doğrusu fuarın da hakkını vermek lazım. Uzun zamandır yapılan, 14.sü yapılan bir fuar. Ben ilkinde de vardım. O dönemde nasıl başladığını biliyorum. Bu noktada hakikaten İstanbul'da tercih günlerinde çok önemli bir fonksiyon görüyor fuar. Bunun tabii bir anlamda amacın hasıl olabilmesi için bizim de kendi tarafımızda bir takım katkılarda bulunmamız gerekir. O katkıların en önemlisi bizim buraya kendi akademisyenlerimizi getirmiş olmamız. Böylelikle öğrencilerimiz her alanda okumak istedikleri, düşündükleri her alanda alanın hocasıyla beraber okuyacakları hocayla, bölüm başkanlarıyla, dekanlarıyla muhatap oluyorlar. Hatta işte biraz bizim oturduğumuz yerden ötede Sayın Rektörümüz de öğrencilerimize bilgi veriyor, genel bilgileri veriyor, bölümlerle ilişkili bilgileri veriyor. Bizim tabii burada yaptığımız şeyin bir tanıtım fonksiyonundan çok daha farklı bir manası var. Çünkü Türkiye'nin geleceğini oluşturacak olan, onu yaratacak olan gençlere mesleki formasyon ve eğitim hayatlarının en son durağında belki de bir vatandaş olarak bu ülkeye verebilecekleri katkının, kurabilecekleri bağın, birer birey olarak kendilerini yetiştirmek ve olgunlaşmaktaki son duraklarının bizler bir anlamda bekçisiyiz. Ve o fonksiyonu görürken de öğrencilerimizle birebir ilişki kurmamız çok önemli. Onları doğru yönlendirecek şekilde, biz onlar için doğru çözümleri nasıl yapılandırıyoruz, onlara kafalarındaki soru işaretlerini karşılayacak, onlara cevap bulacak şekilde bir biçimde bir noktaya getirmemiz lazım.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
İşte o işi de burada yapıyoruz.
Harika. Ahmet Hocam, şimdi siz bir siyaset bilimcisiniz. Aynı zamanda üniversitemizin direktör yardımcısınız. Şimdi mesleki olarak seçim yaparken eminim yıllar önce koşullarla şimdiki koşullar farklı. Öğrencilerimize sizin bilgi ve birikimlerinize istinaden soruyorum. Ne tavsiye edersiniz ki doğru mesleği, doğru üniversiteyi tercih etsinler? Örneğin kişi neden Beykoz Üniversitesi'ni tercih etmeli veyahut da seçeceği bölümü acaba seçerken hani hangi kriterleri göz önünde bulundurulmalı?
Beykoz Üniversitesi'ni neden tercih etmeliden önce dilerseniz aslında ilk soru diye ben ikinci sorduğunuz meseleyi başa alarak konuşmaya başlayayım.
Tamam.
Çünkü en önemlisi o.
Bölüm seçimi.
Dedim ya biz burada yani üniversite eğitimi alanında çok önemli bir fonksiyon görüyoruz. Ülkenin geleceğini şekillendirmek için bütün üniversitelerimiz eğitim veriyor. Peki o ülkenin geleceği neye benzeyecek? Dünyanın geleceğinden çok daha bağımsız olmayacak ülkenin geleceği. Dünya nereye gidiyor derseniz iki tane pek de o kadar hoş olmayan haberimiz var. Bir tanesi şu: bugün okuyan çocuklarımız eğer çalışma hayatlarının herhangi bir noktasında kendilerine yeteceğini düşündükleri refahın sahibi olamazlarsa muhtemelen hiç emekli olamayacaklar. Dünya nüfusunun geldiği yer orası. Türkiye'nin gene sosyoekonomik koşulları onu gösteriyor ama dünyanın her yeri böyle, farkı yok. Dolayısıyla ne demek? Sürekli çalışmak mecburiyetindesiniz. Bu da ikinci kötü haberle birleşiyor. O da şu, muhtemeldir ki bugün bu sıralarda okuyacak olan, bugün üniversiteye girip meslek sahibi olacak olan öğrencilerimiz başladıkları şekilde bitiremeyecekler iş hayatlarını. Şimdi ki benim gençliğimi düşünürseniz, benim annem babamın gençliğini düşünürseniz, insanlar bir meslekte başlarlar ve orada bitirirler de hayatlarını. Hatta hatırlarsınız, şirkette başlar, o şirketten emekli olur.
Aynen, aynen, aynen.
Bugün böyle bir şey yok. Çünkü iş yapış biçimleri değişiyor. İşte yapay zekaydı, oydu buydu falan derken bunların neyi temsil ettiğini doğru düşünmek lazım. Bunlar iş yapış biçimlerinin ve mesleklerinin dönüşeceğini bize söylüyor. Demek ki o çok uzun çalışma hayatı boyunca bu öğrenciler birkaç kere meslek içerisinde eğitim görüp hem iş yapış biçimleri bakımından hem de meslekleri bakımından yeniden ve yeniden tabiri caizse formatlamak zorunda kalacaklar kendilerini. Bu okuyacakları alanda multidisipliner bir eğitim almalarını gerekli kılıyor. Yani birden fazla disiplinin entelektüel aletlerini, mesela iktisatı, siyaseti bir arada okumalarını. Mesela uluslararası ilişkiler bu bakımdan çok önemli bir alan. Mühendislikten örnek vereyim. Endüstri mühendisliği böyle bir alan söylüyor bize. İkincisi de bir şeyin uzmanı olmanın ötesinde sosyal olarak da kendilerini geliştirmeleri gerektiğini, sosyal yetkinliklerini de geliştirmeleri gerektiğini söylüyor. İyi üniversite bütün bunları sağlayan üniversite.
İyi seçim de bütün bunları göz önüne alarak kendi yetenek ve yetkinliklerine en uygun olan alanı seçmek demek. Şimdi Beykoz Üniversitesi bu alanda ne yapıyor? O halde madem seçimimizi böyle yapacağız. Beykoz Üniversitesi işte bu multidisipliner eğitimin olanaklarını ortak programlarıyla veriyor. Bunları verecek olan, bu dersleri verecek olan öğretim üyeleri kendi alanlarındaki en iyi hocalardan oluşuyor. Ve Beykoz Üniversitesi'nin öğrenciye yönelik öğrenci merkezli butik anlayışıyla öğrencilerimiz kendi yetenek ve yetkinlikleriyle bu biraz evvel paylaştığım yolda yürürken, öğrenimlerini tamamlarken bizlerle beraber hocalarıyla birebir temasla yürüyebiliyorlar. İşte bu sebeple de Beykoz Üniversitesi doğru bir tercih midir dediğimiz zaman gönül rahatlığıyla doğru bir tercihtir diyebiliyorum.
Şahane. Çok güzel ifade ettiniz. Hocam çok teşekkür ederiz. Şimdi şunu buna paralel olarak bir şey sormak istiyorum. Kişi okudu üniversiteyi ve mezun olduktan sonra illaki bir istihdam, hatta üniversite başlamadan önce gençlerimizin hepsinin kafasında soru işareti var. Ben bu bölümü bitirdim ama istihdam olanakları nelerdir? Üniversite bu konuda öğrencilerimize yardımcı oluyorlar mı? Beykoz Üniversitesi'nin özelinde sormak istiyorum. Öğrencilerimize nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz istihdam ve iş anlamında?
Biz zorunlu staj yaptırıyoruz ve özel sektörde birçok kurumla anlaşmamız var ve bu kurum listesi gittikçe büyüyor. Bu sayede öğrencilerimiz henüz daha okurken stajlarını yapma fırsatı buluyorlar. O staj esnasında gösterdikleri performans, ki biz onları o performansı göstermek için yetkin bir biçimde hazırlıyoruz. Genellikle öğrencilerimizin çok hızlı iş bulmalarına, hatta staj yaptıkları kurumlarda işe girmelerine bir anlamda destek oluyor, ön ayak oluyor, o kapıları açıyor diyebiliriz.
Peki hocam bir de kampüs olanaklarından biraz bahsetmek istiyorum. Ahmet Hocam malumunuzdur üniversite hayatı, kampüsün de çok büyük etkisi var. Sosyal olanaklardan biraz bahsedelim mi? Öğrencilerimizi Beykoz Üniversitesi'ne geldiğinde ne gibi sosyal olanaklar bekliyor?
Bir kere eğer öğrenci spora meraklıysa galiba İstanbul'da okuyabileceği en iyi okullardan bir tanesi Beykoz. Çünkü Beykoz Üniversitesi'nin takımları geçen sene neredeyse ortalıkta birincilik bırakmadılar. O takımlar tabii her biri birer merak alanı ve birliktelik alanı oluşturuyorlar. Kentte bir üniversite, bir şehir üniversitesi olmanın getirdiği avantajları kullanıyoruz. Beykoz Üniversitesi Beykoz semtiyle beraber yaşıyor. Evet, İstanbul'un, hatta yani böyle olunca Türkiye'nin belki en hususi semtlerinden bir tanesi. O semtin ortasında oldukça müteşekkil kantin imkanlarıyla ve kampüs olanaklarıyla mevcut bir üniversite Beykoz Üniversitesi. Dolayısıyla bir de yani Beykoz hakikaten kendine has havası olan bir yer. Biraz evvel söylediğim gibi. O bakımdan da ciddi bir şeyimiz var ve tabii ki öğrenci kulüplerimiz var.
Ayrıca biraz evvel söylediğim şeyin de altını çizmek durumundayım. Beykoz Üniversitesi kontenjanı çok büyük bir üniversite değil. Biz öyle planlamadık üniversiteyi. Dolayısıyla da biz öğrencilerimizle birebir ilişki kuruyoruz. Bu onların da birbirleri arasındaki ilişkilerinin, o birebir ilişkilerinin de çok rahat kurulduğu bir aile ortamı bir anlamda sağlıyor.
Ne güzel. Ahmet Hocam, son olarak yavaş yavaş toparlayayım ben röportajımı. Biraz da teknolojiye vurgu yapalım. Şimdi malumunuzdur, yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte birçok mesleğin yok olacağı, insanlar elimizden mesleğimiz alınacak diye bir panik havası yaşanıyor ama Beykoz teknolojiyle ve yapay zeka ile elbette ki ne kadar entegre halinde öğrencilerimizden mesleki anlamda yönlendirirken ya da bölümlerini okurlarken bu anlamdaki yaptığı çalışmalar var mı?
Var tabii, ona yönelik laboratuvarlarımız olduğu gibi aynı zamanda bölümlerimiz de buna göre formatlanmış vaziyette. Bizim yüksek okullarımızda bile veri analitiğine yönelik çalışmalar yapan bölümlerimiz var. Ayrıca ortak programımızın yapısı nedeniyle öğrenciler eğer yetenekleri ve merakları bu yöndeyse bu alanda o alanı okumasalar da eğitim alabilme noktasında çok değişik ve zengin imkanlara sahip oluyorlar. Bu bizim teknolojiyle olan ilişkimizi sadece ve sadece bir meslek kazandırma değil ama en başta o anlattığım multidisipliner bakış açısının ve çağın gerekliliklerinin insanları zorlayacağı, o öğrencilerimizi iş yaşamında zorlayacağı noktaya onların adapte olmuş vaziyette, halihazırda bundan faydalanabilecek vaziyette hazır bir biçimde yola çıkmalarını ve o yolu öyle kat etmelerini de sağlıyor. Tabii şunu da eklemem gerekir. Beykoz Üniversitesi'nin bu öğrenci odaklı yaklaşımı ve teknolojiyle olan ilişkisi sadece ve sadece öğrencilerin yetişme biçimleriyle alakalı bir konu değil. Aynı zamanda onların zihnen önümüzdeki döneme hazır olmalarını sağlayacak bir yaklaşım içerisinde onların önüne sunuluyor.
Yani bir nevi bir dünya vatandaşı olmaları açısından da Beykoz hem değil mi?
Muhakkak üniversite.
Yeni bir kavram var hocam, siz çok daha iyi bilirsiniz. Hem global hem de lokal değerleri bünyesinde taşıma adına glokal isimli bir yeni bir kavram var. Yani anladığım kadarıyla sizin de anlattıklarınız çerçevesinde glokal insanlar yetiştirmek galiba.
Başka türlüsü mümkün değil. Üniversite kelimesinin kökeni, Türkçe değil üniversite malum. Üniversite kelimesinin kökenine bakarsanız zaten evrensel demek kabaca tercüme edersek. Bu her alanda üniversitenin kendisini konumlamasıyla alakalı olmalı. Ve bunu üniversitenin bir felsefe olarak içselleştirmiş olması lazım. Bizim Beykoz Üniversitesi'nde becerdiğimiz, becermeye çalıştığımız, her gün yeniden ve yeniden inşa etmeye çalıştığımız anlayış bu anlayış. Zaten öyle olmazsa da olmaz. Neden? Çünkü o gelecek diye konuştuğumuz şeyde şöyle bir şey de var. Siz sadece bugün Türkiye'de var olan akranlarınızla veya sizinle aynı ya da benzer mesleki alanları tahsil etmiş olanlarla Rekabet etmeyeceksiniz. Yani dünyanın her yerinde bugünün üniversite öğrencilerinin rakipleri yetişiyor. Onlarla korakor eğer bir rekabet içerisinde olmayacaksanız hiç rekabet etmiyorsunuz demektir. Yani bunun azı ya da işte kararında olanı yok. Dolayısıyla ne alıyorsan onu evrensel standartlarda almak zorundasın. Ama tabii kendi çıktığın toprakları, onun hususiyetlerini bilmek bir avantaj. Onunla da barışık olmak mecburiyetindesin. En azından hani bir oyunu kaybetmeyeceksen, değil mi? Bütün sporlarda da var bu. İç sahadaki oyunu kaybetmeyeceksin. Dolayısıyla o lokal tarafı o, global tarafı da sizin biraz evvel söylediğiniz biçimde.
Eyvallah hocam. Çok güzel bir açıklama yaptınız Ahmet Hocam. Zaten background'unuzda bu siyaset anlamında bir background'unuz oldu, çok belli. Çok konuya hakimsiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Buradan o zaman öğrencilerimize diyelim ki hem lokal hem de global eğitimleri ve değerleri daha doğrusu öğrenmek adına tercihiniz Beykoz Üniversitesi olsun. Zira kampüsüyle, akademisyenleriyle, akademik kadrosuyla yeni eğitim öğretim yılında da oldukça iddialı başlıyor. Bu anlamda hem Beykoz'un hem de tüm öğrencilerimizin yolu açık olsun diyelim. Hepinizi sevgiyle selamlayalım. Hoşça kalın.